Bir insan imanın tadını hissettiğini nasıl anlar? Birincisi, kişi Allahu Teala'nın kaderine tam bir teslimiyet gösterdiği zaman, kalbinde hiçbir sıkıntı duymadan Allah'ın emrettiklerini yerine getirdiği zaman hoşnut duyuyor. Allahu Teala'nın yasaklamış olduklarından terk ettiği zaman huzur ve mutluluk buluyor. Daima salih amel işlemek istiyor. Herhangi bir salih ameli işlemediği zaman bundan dolayı huzursuz oluyor. Amellere bir iştiyakı var. Allah yolunda infak ettiği zaman huzurlu ve mutlu oluyor. Allah'ın dini için hizmet ettiği zaman, Allah'ın dini için koşuşturduğu zaman, Allah'ın dini yeryüzüne hakim olması için mücadele ettiği zaman bundan huzur duyuyor. İlim meclislerine iştiyak duyuyor. İlim meclislerinde Allahu Teala'nın anıldığı ortamlarda huzur ve mutluluk duyuyor. İşte bu insanlar imanın tadını almışlardır. Amellerinden dolayı Allahu Teala onları istikamet üzerine kılmıştır. Peki imanın tadını alamayan insanlar, salih amel işlemek istemeyenler, salih amelleri terk ettiği zaman huzursuz olmayanlar, salih amelleri kaçırdığından dolayı pişmanlık duymayanlar, Allah'ın dini için mücadele etmeyenler, mücadelede en sonda olanlar, mallarını Allah yolunda infak etmeyenler, başlarına en ufak bir sıkıntı geldiği zaman korkan, taviz veren, mücadeleden çekilen, ilim meclislerinde huzursuz olan, sıkılan insanlar, bu insanlar imanın tadını almadıkları gibi istikamet üzerine de olmaları mümkün değildir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.